Trakya Üniversitesi Balkan Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantıda konuşan Dışişleri Bakanlığı Avrupa Birliği Başkanlığı Mali İşbirliği ve Proje Uygulama Genel Müdürü Bülent Özcan, Türkiye'nin Avrupa Birliği mali yardımlarını 2000'li yılların başından itibaren kullanmaya başladığını hatırlattı. Özcan, Türkiye Avrupa Birliği mali yardımlarının en kıymetli projelerinden bir tanesinin Halkalı Kapıkule Tren Yolu projesi olduğunu ifade etti.
275 milyon euro bütçesiyle Kapıkule ile Çerkezköy hattının yaklaşık 155 kilometrenin inşası gerçekleştirecek. Yarın da onun ray döşeme töreni var. Bu bizler açısından çok önemli. Bu proje bittiğinde aslında çok önemli bir altyapı projesi de bölgeye kazandırılmış olacak. Hem Edirne'ye hem Kırklareli'ye hem de Trakya'nın geri kalan alanlarına. Bu da bizim açımızdan çok değerli ve çok önemli bir proje.
Edirne ve Kırklareli açısından değerlendirildiğinde sınır ötesi işbirliği programlarının tamamına katılan Türkiye'deki iki ayrıcalıklı il olacağını vurgulayan Özcan, bunun yeni dönem açısından önemli ve ciddi bir fırsat olacağına değindi. Yeni dönemde Bulgaristan-Türkiye Sınır Ötesi İşbirliği Programı'nın bütçesinin yaklaşık 35 milyon avro, Karadeniz Havzası'nda Sınır Ötesi İşbirliği Programı'nın 72 milyon avro, Akdeniz Havzası'nda Sınır Ötesi İşbirliği Programı'nın ise 244 milyon avro olacağını söyleyen Özcan, bugüne kadar 120 milyonluk bir portföyün bölgede uygulandığını gördüklerini ifade etti. Bulgaristan-Türkiye Sınır Ötesi İşbirliği Programı'nın yeni döneminin her iki ülkeye yeni işbirlikleri getirmesini dileyen Edirne Vali Yardımcısı Yusuf Güler, sınır ötesi iller arasında işbirliğini geliştirmeyi ve arttırmayı hedeflediklerini söyledi. Balkan Kongre Merkezi'ndeki programın ilk oturumu hatıra fotoğrafının çekilmesinin ardından sona erdi. Program çerçevesinde 8-9 Haziran'da proje sunmak isteyen paydaşlara yönelik proje hazırlama eğitimi verilecek.